Merhabalar. Sizin beni yönlendirdiğiniz yeni bir video bu ve böyle olduğunda gerçekten çok mutlu oluyorum. Bu videoları ekstra bir hevesle, neşeyle çekiyorum. Saçlarımın dalgalarını nasıl yaptığımı soruyordunuz. Bu videoda hem saçlarımı nasıl şekillendirdiğimi hem şekillendirme sırasında neler kullandığımı anlatıyorum. Çok kolay, çok pratik bir yöntem. Dolayısıyla da çok kısa bir video olacak. O zaman başlayalım. Biliyorsunuzdur ben saçlarımı genelde hep sol tarafa doğru ayırıyorum ama saçlarımı şekillendireceğim zaman, özellikle dalgalar yapacağım zaman mutlaka ortadan ayırıp o şekilde hazırlıyorum saçlarımı. Bu tarafa attığım zaman hem daha hacimli oluyor hem de şu küçük bebek saçlarını biraz daha kontrol etmiş oluyorum. Çünkü bunları ısı değdiği zaman ekstra bir dikleşiyorlar. Ben de bir şey sürüp yatıştırmak istemiyorum. O zaman da daha çabuk yağlanıyor çünkü saçlarım. O yüzden ortadan ayırıp bukleler yapıyorum. Sonra bu tarafa attığımda ekstra hacimli ve çok daha doğal görünüyorlar. Saç bakım rutini videomda bahsetmiştim. Ben Remington'un ProLuxe serisinden bu maşasını kullanıyorum. Bu maşa kalından inceye gidiyor. Bence bu çok daha doğal bir sonuç sağlıyor bu buklelerde. Ee, büyüklü, küçüklü, karışık çok daha doğal görünüyor. Tek tip, tek sıra olmasındansa benim çok hoşuma gidiyor bunun verdiği sonuç. Ben şimdi çalıştırdım. Açtığım gibi yüz seksen derecede açıyor. iki yüze kadar getirdim. Ben iki yüzde kullanacağım. Bir de şöyle ısıya karşı koruyucu bir eldiveni var. Bildiğimiz maşalar gibi buradan sıkıştırmalı bir aparatı olmadığı için içerisinde böyle bir eldiveni var. Direkt kendiniz dolayıp elinizle tutuyorsunuz. O zaman başlayalım. Hemen şurada önümde büyük bir aynam var benim. Saçlarımı şöyle ortadan ayırıyorum gelişi güzel bir şekilde. Hemen başlamayacağım tarafı şöyle lastik tokayla topluyorum karışmaması için. <laughs> Ve yine saç bakım rutini videomda bahsettiğim geniş tarağımı alıyorum ve başlayacağım tarafı önceden bir tarıyorum. Şöyle en alttan bir tutam ayırıyorum göz kararı. Gerisini yukarıda topluyorum. Eldivenimi giyiyorum ve başlıyorum. En üste çıkana kadar, yani öndeki en tepedeki saçları yapana kadar ne tarafa çevirdiğimin çok da bir önemi yok. Hatta ben bir sağa doğru bir sola doğru, yani bir dışa bir içe doğru karışık yapıyorum. Bu çok daha doğal doğal. Bu çok daha doğal durmasını sağlıyor. Alt taraflarda biraz daha dibe yakın getirmeye çalışıyorum ama üstlere çıktıkça çok da diplere getirmiyorum. Dalgaların biraz daha uçlarda olmasını istiyorum. Eldiven gerçekten başarılı bu arada. Direkt olarak böyle tutuyorum ve hiç yanmıyor. Mümkün olduğunca önce arkaları yapmaya çalışıyorum ki önler boşken arkaları rahatça görebileyim diye.
Şimdi bu kadar yapılı durduğuna bakmayın. Ellerimle dağıtmıyorum bunu. İyice otursun bukleler, sıcak sıcak biraz kalsın diye. Diğer tarafa geçiyorum. Hepsi bittikten sonra dağıtacağım. Evet, şöyle bir bakıyorum. Şuralardan düşenler var mı diye ama gayet iyi görünüyor. Evet. Şimdi kızardım birazcık sıcaktan. bir iki dakika bekleyeceğim bu tarafın da iyice oturması için aynı şekilde. Sonra hem açacağım hem de diğer tarafa alacağım her zaman kullandığım gibi. Ee, benim normalde bu işlemi yapmam ortalama yirmi yirmi beş dakika sürüyor. Genelde yarım saati bulmuyor, öyle söyleyebilirim. Tüm saçımı yapmam için bence iyi bir süre. İşte bahsettiğim şu, şunlar, şu bebek saçlarını görüyor musunuz? Bunlar ısıyla buluştuğu zaman bir ekstra havalanıyorlar. O yüzden böyle ortadan ayırıp sonra kenara alıyorum. Tüm saç için düşünüldüğünde bence yirmi yirmi beş dakika makul bir süre. Bir de ben ilk yapıldığı günden daha çok ikinci gününü seviyorum. Dalgalar biraz daha düşüyor, çok daha doğal duruyor. O benim çok daha hoşuma gidiyor. Bir de bir yöntemim daha var. Onu bu videoda göstermeyeceğim. Çok daha kolay bir şey. Aynı şekilde bütün saçlarımı yaptığım şekilde sadece en üstlere ve aralara bir iki dalga veriyorum. Sonra ellerimle dağıtıyorum. O çok daha doğal ve çok daha böyle dağınık, hiç özenilmemiş de saçlarınız zaten yataktan kalktığınızda da çok güzelmiş gibi bir etki yaratıyor. Çok daha doğal bir duruşu var onun. Ee, ama sizler bu modeli daha çok sorduğunuz için bunu gösterdim sizlere. Şimdi yavaşça ellerimle şöyle açıyorum.
Ve her zaman ayırdığım tarafı alıyorum. <laughs> Şu an şurası az solist havasında. Ben birazcık inmesini bekleyip öyle spreyleyeceğim. Spreyleyeceğim diyorum ama çok böyle kas katı yapacak bir sprey kullanmıyorum. Aslında ben saçlarıma ekstra çok fazla ürün kullanmıyorum. Toni and Guy'ın deniz tuzu spreyi. Bunu yaz kış saçlarımı ısıyla şekillendireyim ya da normal doğal olarak şekillendireyim. Bununla sabitlemeyi tercih ediyorum. Çok fazla sıkmıyorum. Çok sertleştirmemesi için. Birazcık sıktığım zaman o benim istediğim doğal tutuşu çok güzel sağlıyor. O yüzden sürekli olarak bunu kullanıyorum sabitlemede. Ve Batiste'in kuru şampuanı. Bu mucizevi bir ürün gerçekten. Ben sürekli olarak X X Large Volume versiyonunu kullanıyorum. Çok çok beğeniyorum. Bunu hem saçlarımı temizleyemediğim günlerde, yıkayamadığım günlerde, biraz yağlandıklarında o görüntüyü istemediğim zaman kullanıyorum. Hem de temiz saçıma hacim vermesi için kullanıyorum. Çünkü bazen düzleştirici uyguladığım zaman özellikle saçlarıma ekstra bir sönüyor ve yapışıyor kafama. O zaman bunu mutlaka kullanıyorum. Onun dışında bazı modellerde destek istediğim zaman da elim sürekli buna gidiyor. Bu ikisi benim saçlarımı şekillendirmemde ve o şekli korumada tercih ettiğim iki ürün. Şimdi istediğim doğallığa geldiği için çok hafif Toni and Guy'ın deniz tuzu spreyinden sıkacağım. Hem siz de görmüş olun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.